Gösterdik aslında, çürüğü gösterdik. Çürük eğer ki çok fazla ilerlerse o zaman da yine dişi çekmiyoruz, yani yine kurtarmaya çalışıyoruz. Nedir? Dişle mini vidalı dolgular yapılıyor. Nedir mesela? Bakın şurada çizimde gösterdim.
Aa.
Her tarafı çürük olan bir diş değil mi?
Evet.
Yani çoğu çürümüş olan bir diş ve henüz iltihap kapılmamış. Ve bunun içerisinde bir mini vida yerleştiriliyor. Binanın kolonu gibi düşünün. Dolgunun sağlamlaştırılması açısından. Çekmeden koruma ve kurtarma ve etkin çiğnemeye getirme. Sonrasında anatomik dolgu yapılıyor.
Wow, bu çok ilk defa böyle bir şey görüyorum hocam. Çünkü genelde diş hekimlerinde şöyle bir yaklaşım oluyor. Eğer çürüdüyse onu artık çekmek gerekir, sağlığınıza zarar vermesin diye ve implant gerekir. Siz tam tersini söylüyorsunuz. Daha implanta gitmeden alınacak yollar var diyorsunuz.
Kesinlikle implant bizim için son çare. Bakın kaplama benim için son çare. Diş çekimi son çare. Şimdi birazdan daha da şaşıracaksınız. Diş kurtarma operasyonlarına gireceğiz. Yani %80-90
Ay, ismi de çok güzelmiş. Diş kurtarma operasyonu.
Bir şey söyleyeceğim.
tabii ki.
Bunu şu anda mesela ekrandaki bizi izleyen izleyicilerle bunu paylaşmak şahane bir şey.
Evet.
Annemin de başı, anlattım size program başı, 50-55 yaşlarının başında belki de diş hekimlerinin acaba bazılarının işine mi gelmiyor? Dişini çekeceğiz artık bu diş öldü diyen diş, annem şu an hayatta benim dişime dokunamazsınız deyip bir şekilde o dişi yaşattılar. 75 yaşında annem şu anda, dişi hala ağzında.
Evet.
Ama bu nasıl oldu onu bilmiyorum. Peki burada biz kime güveneceğiz? Bu iş nasıl olacak? Siz dişi kurtarıyorsunuz mesela.
Evet.
Ama herkes sizin gibi mi düşünüyor?
Arkadaşlar ellerinden geleni yapıyorlardır. Ancak şöyle bir şey var. Çene cerrahisi branşı bu konuda bir 5 yıl daha fazla eğitim alıyor. Özellikle diş kurtarma operasyonlarında. O nedenle hani 5 yıllık süre içerisinde belki daha donanımlı hale geliyor olabilirler.
Aha. Bu görseldeki gibi mi?
Şimdi ona